Arkadaşlar, işte özel bölüm geldi. Şimdi bu size kendi ellerimle yaptım. Kutuyu açıyorum. Açtım. Evet. Geldi ilki. Evet, bastım. 70 100 altın aldık. Colt'a bastım. Kalono'ya 6 yazmış bu arada arkadaşlar. Kalono'ya 6. Sonunda karakter çıkacak. Colt'u da şöyle şey yapalım. Şimdi Barley arkadaşlar. Kalono'ya 4 bastım. Gitti bu da. Abim geliyor, geliyor, karakter geliyor. Kalono'ya 3. Spike'ı da bastım. Kalono'ya 2. Frank'a bastım. Kalono'ya 1. Geliyor. El Primo'ya da bastım. Ve işte Leon geldi. Leon hedefleri hızlıca birkaç grup
Biraz 5 yaşında gibi duruyorsun.
yapıp süper saldırılarında görünmez kılan bir sis bombası atar. Evet. Leon'u da açtık. Ve arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bugün bu savaş kutusunu açtık.